Şimdi yine herkese soruyorum. Ben sizin ne yaptığınızı çok iyi biliyorum sözlerini kullanan, yüzünde müstehzi bir gülüşle koridorda bulunan, yani alaycı bir gülüşle, herkesi tahrik etmeye çalışan bu arada bir tavır içinde olan bu kişiden devam eden, yani çıkması gereken ikinci kırk beş dakikada nasıl bir yönetim beklersiniz? İmkan var mı? Bu ruh haliyle, bu kafasındaki ne yaptığınızı çok iyi biliyorum komplosuyla imkan var mı doğru kararlar, doğru bir hakemlik yapmasına? E biz diyor muyuz ki tüm Galatasaraylılar sizin ne yaptığınızı çok iyi biliyor? Veya sizin yap-, ne yaptığınızı bilmiyor mu? Tüm Galatasaraylılar. Bak Zorbay kardeşim, çok genç bir hakemsin. Ee, sen değil Arda Turan'a veya Galatasaray oyuncusuna, bırak Arda'yı, bırak Galatasaray'ı, hiçbir oyuncuya, hiçbir sporcuya bu şekilde davranamaz, konuşamaz. Böyle bir hakkın yok, haddin de yok. Galatasaray'ın gücünü de kimse kendi üzerinde sınamasın. Değil Zorbay Küçük, hiç kimse Galatasaray'ın oyuncusuna yalancı diyemez. Kimse Galatasaray'ın oyuncusuna belden aşağı konuşup canını yakmaya çalışamaz. Bu benim kişisel uyarımdır.